Ay.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle Troll Kız'ın birinci bölümünü oynuyorum arkadaşlar.
Yo. Aha. Ye. Sen de ye la.
Hiç konuşmayacağım arkadaşlar çünkü Mehmet Uygar Aksu'nun şeyini yükleyeceğim arkadaşlar buraya, şarkısını.
Ye oğlum. Kaçak Elektrik Records. MC Sarı Tuvalet Terliği.
Hemen başlayalım.
Fit Çay Kaşığı. Sene Kısa 2001. Yo.
Böyle çekiyoruz.
Dünya fani, ölüm ani, bir kere versen ne olur yani. Dünya malı dünyada hani, sadece bir kere yani. Sen beni bilemedin, amacına gelemedin, yamacına varamadın, her şeyi yaktın. Musluğu açtım, tıpısını taktım, döndüm bir baktın canımı yaktın. Vurdum jileti, kanlar aktı. Kankam dedi ne yapıyorsun sersem? Kanka dedim bana bir kere versen, pardon pampa, kuzenim yazmış. Dünya fani, ölüm ani, bir kere versen ne olur yani. Dünya malı dünyada hani, sadece bir kere yani. Bakkala verdiğin o günden beri oldum tam bir serseri, alt tire 37 yo. Her gece vuruyoruz kuru kuru kubara, buradan selam amca oğluna. Sen parfüm ben at kokarım yo. Ay. Yo. Aha. Ye. Sen de ye la. Ye oğlum. Kaçak Elektrik Records. MC Sarı Tuvalet Terliği. Fit Çay Kaşığı. Sene Kısa 2001. Yo. Dünya fani, ölüm ani, bir kere versen ne olur yani. Dünya malı dünyada hani, sadece bir kere yani. Sen beni bilemedin, amacına gelemedin, yamacına varamadın, her şeyi yaktın. Musluğu açtım, tıpısını taktım, döndüm bir baktın canımı yaktın. Vurdum jileti, kanlar aktı. Kankam dedi ne yapıyorsun sersem? Kanka dedim bana bir kere versen, pardon pampa, kuzenim yazmış. Dünya fani, ölüm ani, bir kere versen ne olur yani. Dünya malı dünyada hani, sadece bir kere yani.
Bakkala verdiğin o günden beri oldum tam bir serseri alt tire 37 yo. Her gece vuruyoruz kuru kuru kubara. Buradan selam amca oğluna. Sen parfüm ben at kokarım. Yo. Ay. Yo. Aha. Ye. Sen de ye la. Ye oğlum. Kaçak Elektrik Records. MC Sarı Tuvalet Terliği.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Fit Çay Kaşığı.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Sene Kısa 2001.
İyi yorumlar, abone olmayı unutmayın.
Yo.